Evet sevgili izleyenlerimiz, bir on beş dakikada Seydişehir programımızda yine sizlerle birlikteyiz. Farklı bir ortamdayız. Pek de farklı değil. Herkesin bildiği, kiminin ucube dediği, kiminin beton yığını dediği, kiminin hilkat garibesi dediği, kiminin ticaret merkezi dediği, kiminin de mega proje dediği bir yapının önündeyiz. Evet, bu yapıda tabii ki çeşitli problemler var, çeşitli sorunlar var. Onlar ayrı. Biz tabii ki müteahhit değiliz vesaire değiliz. Ama sesli düşüneceğiz programımızda ve e, burada tabii ki iş yeri olan hanım kardeşlerimiz var. Onlar burada ticaret yapmaya çalışıyorlar. Burası ticaret merkezi olmuş mu, olamamış mı? Onları birlikte şimdi göreceğiz efendim. Evet hanımlar, hayırlı işler diyoruz. Ee, öncelikle tabii ki o temennide bulunduktan sonra bir ticaret merkezinde iş yerleri açtınız. Ee, umduğunuzu bulabildiniz mi? Hanginizden başlayalım? Sırayla mı gidelim? Peki.
Umduğumuzu net bulamadık.
Öncelikle bir tanıyalım.
Hatice ben.
Evet Hatice Hanım, umduğunuzu bulabildiniz.
Umduğumuzu bulamadık hocam. Malum yerimiz çok düzgün değil.
Yerinizin düzgünlüğüne ilk tabii ki şu anda e, bir de ekonomide de bir sıkıntılar var.
Onda da sıkıntı var. Pandemi denk geldi.
Hı.
Sonra süreçte zaten kriz var dediğiniz gibi. Ee, burası ilk başta çok güzel düzenlenip yapılacak denildi. İnsanları buraya çekebileceğimiz bir faaliyet yapılamadı.
Siz o ümitle mi buraya geldiniz?
Biz de o ümitle buraya geldik. Çünkü burası çok güzel bir çarşı, çok güzel bir A V M olacak umuduyla hep dükkanlar kiraya verildi.
Şimdi burası mı olacak böyle A V M?
Aynen öyle denildi ama şu an olamıyor işte.
Bu, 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 bu şekliyle.
Bu şekliyle olamıyor işte. Ee, umduğumuzu net bulamadık, kendimizi tanıtamadık. Özellikle burası yazın bütün tozu, küllüğü bizim içerimizde. Çamur, çaylak desen buralar hep su basıyor. Hani rezil bir durumda kaldık. Biz bunu değiştirmek için mücadele versek de yapabileceğimiz bu kadar.
Peki yetkililer bu konu hakkında size yardımcı olabiliyorlar mı?
Yapıl Yardımcı olabileceklerini söylediler. Yakın zamanda açılış vardı. Biçimlendirme, bir park haline getirme gibi bir söz verildi ama hala ses yok. Öncesinde bir kafeterya yapılacak olayı vardı. Yine ses yok. Yöneticimiz de aynı şekilde söylemişti. Ama hepsi söylemde kalıyor. Biz de diyoruz ki artık sesimiz duyulsun. Bir şeyler elde edebilelim.
Siz buraya yerleşirken, e, yani bu müesseseyi açarken böyle e, hani büyük şehre gittiğimiz zaman alışveriş merkezleri var ya, böyle herkes yürüyor, alışveriş yapıyor, o tarz bir şey olacak mı?
Olacak ümidiyle zaten herkes buraya toplandı. Ve yeni açan insanlar da o şekilde. Ama üst taraf tamamen diskalifiye edildi. Yani insanların birçoğu hem bilmiyor hem eğlenip de bir çarşı havası gezecekleri durum yok. Biz ne kadar ilan versek de burası
Yani iki tane kamelya yapmayla burası ticaret merkezi olmadı.
olmadı, olmadı. Daha da bitiyor, hani daha da kötüye gidiyor. En azından çimler vardı, o da gitti.
Peki bu şeye karşılık kiralarınız ne alemde?
Onlar daha insaflı, dükkan sahipleri daha anladı.
Dükkan sahipleri anladı mı peki? Yani buranın olmadığını.
Önce çok Evet. olmadığını anladılar. Önce çok uçuk rakamlardaydı. bin beş yüz, iki bin beş yüz, üç binden, dört binden inen yoktu. Şimdi hepsi indiler. Çünkü veremediler kiraya. Ya değilse bir gelir elde edemediler. Aldıkları gibi kaldı dükkanlar. Şu boş olanlar da hala çok yüksek fiyat verdiği için veremiyor. Buraya giren çünkü o kirayı çıkartabilecek kapasitede değil.
Yani bura rüştünü ispat edemedi değil mi?
Edemedi.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yani buna e, ne gibi bir çözüm düşünüyorsunuz?
Yani burası belediye gibi bir park alanı, e, annelerin çocuklarıyla vakit geçirilebilecekleri bir alan, güzelce bir faaliyet merkezi haline getirilebilir.
Peki ben orada size bir soru sorsam. Güneşin altında siz olsanız çocuğunuzla gelir burada oynar mısınız?
Hayır, hayır. Ama bir çocuk oyun alanı yapılabilir, üstü kapalı. Yani bir A V M şeklinde e, e, hazırlanılabilir. Bir faaliyet, yani bir e, ne derler ona?
Ya değerlendirilecek geniş bir alan var.
E, evet, sosyalleşme, bir evet alan var ama yapılan kamelyalar bile kırık, dökük, bozuk.
Evet. Ya aslında.
Yani gördüğünüz gibi her yer çamur şeklinde.
Aynen.
Sular akıyor. Biz süpürüyoruz, siliyoruz. Yeri geliyor e, yandaki e, o çukurları bile esnaf arkadaşlarımız kazıp e, suyu.
Akıntı yerlerini siz mi yaptınız? Bu, bu savaş alanını siz mi yaptınız bu alanı?
Evet, esnaf arkadaşlarımızın Evet. Değil mi?
Aynen aynen.
E, esnaf arkadaşlar çoğu.
Savaş alanı düzeltmeye çalıştık.
Düzeltmeye çalışıyoruz. Yani burası eski garaj. Şehrin merkezi, ticarethane göbeği.
Göbeği. Aynen.
Dükkanlar, insanlar, esnafların yemek yediği e, yer ama e, etrafa baktığımız zaman kocaman bir yüz
Artık yüz karası haline
Yani
karası.
geliyor.
bu ticaret merkezinde en büyük sıkıntı e, sizin bu tarafta değil mi? Bu yüzde.
Bu tarafta.
Evet, bu yüzden.
Bu üst tarafta.
Arka tarafta
Arka taraf bu kadar sıkıntılı değil.
nispeten değil.
Nispeten biraz daha iyi. Ama burası tamamen bir hayal kırıklığı noktası.
Hareketli. Güzel değerlenecek bir alan var.
Yani evet.
Evet, kocaman bir alan var. Ee, tabii ki görülüyor ama biraz önce de dediğim gibi e, güneşin altında e, kimse yani bir kamelyanın hatırına da gelmez bence. Bir oyun parkı var diye kimse getirmez. Anca akşam, o da siz dükkanları kapattıktan sonra iyi işler.
Tabii evet. Böyle bir şey de var.
Dikkat ettiniz mi? Baktınız mı öyle bir şey?
Baktık ama ışık yok. Yazın ortadaki elektrik
Ha.
Işıklandırma da yok.
var. Güneşten aldığını söylüyorlar. Her yeri ışıttığını söylüyorlar ama ben özellikle baktım kaldım. Hiçbir yeri ışıtmıyor. E bu da e, daha kötü şeylere neden oluyor bence. Yani insanlar başka şekilde kullanmaya başlıyorlar.
Neyse ben birazdan zaten sesli düşüneceğim yine. Ee, şimdi e, görünen köy kılavuz istemez. Burada ortalık belli. Ee, siz kendi adınıza düşündüğünüzde e, buraya ne yapılabilir diye arkadaşımız biraz önce işte çocuk parkı gibi dedi. Siz ne gibi bir şey düşündünüz? Hiç aklınızdan geçti mi? Şöyle bir sesli düşündüğünüz oldu mu hiç?
Sessiz de düşünüyoruz, sessiz de düşünüyoruz. Gözümüzü kapatıp düşünüyoruz, açıp düşünüyoruz. Birçok şey yapılabilir. Belediye başkanımız olsun veya site yönetimimiz olsun. Bu konuda her istediğini yapabilecek güçte ve kapasitedeler. E, açılışımızda Hatice'nin dediği gibi biz bunu dile getirdik. E, hatta başkanımıza biz latife ettik. Dedim başkan olarak yapmazsanız komşu olarak yapın.
İnşaat halinden beri biz buradayız.
Komşu olarak yapın derken?
Üst katımızda oturuyor kendisi.
E canım orası ev. Şimdi dükkandan bana ne?
<laughs> Denebilir tabii.
Komşuluk hakkı ama.
Ee, komşu komşunun külüne muhtaçmış ya. Biz bir latife yaptık. İnşaat halinden beri buradayız. Buranın yalıtımını da gördük, inşaatını da gördük. Hala tepemizden işte kireçler dökülüyor, kiremitler düşüyor falan filan. Onlar da artık müteahhitin herhalde sorumluluğunda. Bizim sadece e, beklentimiz buraya insanların vakit geçirebileceği, aşağıda iki üç tane alışveriş merkezi var, marketler var. Orada yorulduktan sonra en azından buraya çıkıp dinlenebileceği bir alan olursa biz de buradan istifade ederiz. Burada bizim bir aile ortamımız var. Eski Osmanlı'daki gibi bir arasta yapmaya çalıştık. Bizim burada e, gibi bir şey. Biz burada e, kahvaltılarımız beraber, çaylarımız beraber, çocuklarımız yanımızda büyüyor.
İş yeri sahipleri
Evet, esnaf
Aynen esnaf
olarak değil mi?
arkadaşlar olarak. Evet.
arkadaşlarımızla samimi bir ortam kurduk. Müşteri de bundan memnun. Biz de buraya zaten bilenler geliyor. Biz çeyiz olarak mesela işimize çok güveniyoruz. Ama sırf burası için gelip bilmeyen var. Hatıra binaen geliyorlar. Bizi birebir tanıyanlar geliyorlar. Geldikten sonra da buradan uzun süre ayrılamıyorlar.
Buradan mı ayrılamıyorlar, şuradan
Bizlerden.
Bizden ayrı bizden ayrılamıyorlar.
mı ayrılamıyorlar?
Buradan, bizlerden.
O tarafa hiç dönüp bakmıyorlar zaten.
Bizlerden ayrı.
Orası toz duman diyorsun.
Toz duman oluyor, çamur oluyor. Ee, biraz önce konuştuğumuz gibi ne e, insanların ne çocukların vakit geçirebileceği bir alan değil. Bizim beklentimiz e, çok büyük değil yani.
Peki şunu dile getirdiniz mi hiç? Yani ben yine sesli düşüneceğim. Genelde ben sesli düşündüm müydü? Çoğu der ki ya bu adam e, müteahhit mi bilmem ne mi neden anlar derler de.
İyidir, iyidir.
Şimdi bir Rabbimin verdiği akılla düşündüğüm zaman, Allah'ın bana bahşettiği akılla düşündüğüm zaman burayı kapatsanız bu alanı.
Estağfurullah.
Hani böyle e, kafeler vesaireler var. Onlar gibi etrafını kapatıp cam mekanlasanız, üstünü de çatı yapsanız, hem aşağıya akan akıntıyı kesseniz. Bu e, apartmana hiç böyle bir teklif götürüldü mü? Yani buranın ileri gelenleriyle, ilgilenenleriyle kapatsanız. Bence e, diğer alanlar da kiraya verilse, e, burada öyle kafeterya tarzı vesaire olsa hem bu binanın masraflarını da çıkarır bence.
Her şey olabilir, her şey yapılabilir.
Bunu getirdiniz mi hiç, böyle bir şey dile getirdiniz mi? Böyle bir düşüncesi olan oldu mu ya da?
Ya birçok şey düşünüyoruz.
Oldu, yöneticiyle konuştuk.
Evet, yöneticiyle de konuşuldu değil mi?
Ha, o da hatta dedi ki bizler için de çok faydalı olur. Oradaki gelen gelirle birçok şey yapılabilir apartmanlar adına denildi.
Apartman.
Proje ayarlayalım denildi. Bir buçuk ay, iki ay, üç ay oldu hala yok. Hani biz bunu oldu o kadar açılıştan önceydi. Biz bunu dile getirdik ona.
Evet.
Sizin düşündüğünüze yakın ama o daha güzel.
Şimdi açılış diyorsunuz siz de. <laughs> Açılış kendi aranızda yaptığınız bir şey anladığım kadarıyla. Çünkü burada bir resmi bir açılış vesaire olmadı herhalde.
Evet.
Siz e, kendiniz böyle esnaflar bir araya gelerek bir açılış.
Evet.
Açılış deyince çoğu da diyecek ki ya ne zaman açılış yapıldı orada diye.
Ha doğru. Onu belirtmemiz lazım.
Yani pastaların, böreklerin, efendim kavurmaların dağıtıldığı bir açılış yapılmadı yani.
Değil. Değildi.
Evet, ufak çaplı, kendimizce küçük.
Kuru pasta. Kuru pasta dağıttık.
Bunu da kendiniz mi yaptınız?
Kendi, kendi imkanlarımızla.
Kendimiz.
Yok yok onu dedim. Kendi yani hanımlar olarak kendi elinizle mi yaptınız?
Tabii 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 el yapımı, tabii el yapımıydı. Ee, dediğiniz gibi öyle şaşalı bir gösterişli açılış değildi. Sadece biz buradayız demek için. Biz dokuz tane bayan esnaf buradayız demek için açılış yaptık.
Hanımlar buradayız demişler de her ne hikmetse bize dememişler yani.
<laughs> Gerçekten çok özür dileriz.
<laughs> Benim haberim yok.
<laughs> Evet, bunun için suçluyuz, özür dileriz.
Onu demeseydiniz iyiydi.
Ama haklısınız.
<laughs>
<laughs>
Haklısınız.
Şimdi bizim haberimiz olmadıktan sonra kimsenin haberi olmaz.
Olmuyor.
Birazcık zor olur zannederim.
Evet, hatamız orada oldu.
Evet.
O hata değil. Ee, o tabii ki be, bir hızla vesaireyle olmuş bir şey.
Bir günde karardı.
İnşallah bundan sonra e, değerli izleyenlerimiz sizi burada görürler. E, gelirler, buraları görürler. Şimdi e, son olarak neler söylemek istersiniz? Bu arada İlker'e soruyoruz. İki dakikamız varmış. İki dakikada final konuşmalarını alalım sizlerden. Bu arada iyi, hastanede yanınızdaymış.
Evet.
Var.
Sağlık ocağımız da var ama Seydişehir halkının çoğunun bundan bile haberi yok.
Evet, evet. Yok.
Burada bir sağlık kabini olduğundan bile bir haberdarlar.
Sağlık kabininin diğer şeylerden farkı ne?
Ee,
Şimdi siz tabii ki burada biliyorsunuz artık yanınızda olduğu için.
ayakta, ayakta sağlık hizmeti.
Ayakta hizmet.
Serum, e, hani çok hastaneye gidilecek kadar e, aciliyeti olmayan ayaküstü yapılabilecek tedaviler, sağlık problemleri.
Yani.
Burada veriliyor. Evet, eve e, yaşlılara da bakım uygulanıyor.
Sizin sayenizde biz de öğrenmiş olduk bunu burada. Bakın sağlık kabiniymiş bu. Burada hizmet veriliyor. İhtiyacı olanlar gelebilir. Ama içeride arkadaş yok herhalde.
Hastaya gitti. Biraz önce buradaydı, hastaya gitti o da.
Ee, hangi saatlerde hizmet veriyor?
Ee, evet, ona kadar açıklar.
Gece ona kadar açık. Sabah.
Sabah.
Gece ona kadar. Hanımlar da buradalar ha.
Gerekirse biz de buradayız ona kadar.
Buradayız. <laughs>
<laughs> Gerektiği yerde on ikiye kadar. Biz bir de bu bölgede tamamen girişkeniz.
Yok yok.
Yani biz buradan sonra arkadaşımızla birlikte Moda Park'a geçtik. Orayı da bir işletme haline getirdik Hicran'la birlikte.
Evet.
Çantacı arkadaşın açmasına da bir sebep olduk. Eşarpçı arkadaşa da herkese söyledik gelin dükkan açın. E daha biz ne yapabiliriz? Biz bayağı bir hareketlendirdik. Daha da ne yapabiliriz?
Yani buraya bir e, kadın geldiği zaman kıyafetini alabilir, yemeğini yiyebilir, çantasını alır, çeyizini yaptırır, eşarbını da alıp buradan kapalı çarşı gibi gidebilir.
Hı. Evet. Kıyafetini alır. Ha, karnını
Bütün işlemlerini halledebilir.
Ama kapalı olması için demin dedi, dediğimiz gibi üstü şöyle örtülürse
doyurabileceği yerler de var.
Yaz kış daha, evet, Mısır çarşısı gibi olur.
Mısır çarşısı gibi.
Daha güzel olur, daha aktif olur.
Ya çok güzel olur. Şöyle bir ışıklandırmalar, güzel güzel şöyle bir kabaklar, ne bileyim fenerler.
Bir Seydişehir yazısı mesela.
Mükemmel olmaz mı?
Yani bir çarşı içinde fotoğraf çekilecek bir köşe.
Ama onlar da zor değildir bence. Bir köşe yani.
Kuğulu'daki gibi şuraya bir Seydişehir yazısı bile yazılabilir. İnsanlar bir fotoğraf çekilebilir.
Toprağın.
Ya tabii orası biraz <laughs> güzelleştirilmeli.
Yok, orası sizin dediğiniz şekle geldikten sonra. Şöyle yapsalar bunu halledebilir.
Bence yani bakın tekraren söyleyeceğim. Üstünü örtmeniz aşağıya akıyor değil mi burası?
Evet, akıyor.
O akıntıyı da kapatacaktır.
Kesecek.
Bakın ben inşaat mühendisi değilim.
Ama onun gibi konuşuyorsunuz.
Allah'ın Allah'ın verdiği akılla düşünüyorum. Aşağı akıyorsa üstten bunu kesmek gerekir bence.
Acizane. Yetkililer e, yanlışım varsa düzeltin e, ama burayı da düzeltin diyoruz.
Ve tabii ki diyoruz.
Siz neler söyleyeceksiniz son olarak?
Öyle diyoruz. Herkese saygılar duyuyoruz. Yetkililerimize yani saygılarımızı iletiyoruz.
Yani çıkın çıkın gelin diyoruz.
Aynen.
Diyoruz ve bu sözlerimizi e, yanlış anlamasınlar da bir nazlanma anlasınlar, kulak ardı da etmesinler diyoruz.
Kulak ardı da etmesinler.
Yani bağcığı dövmüyoruz.
Ama
Ee, sadece e, buraya bir güzellik gelsin istiyorsunuz.
Tabii.
sitem ediyoruz.
Evet, evet.
Daha hızlansın, hareket gelsin ki bereket gelsin.
Evet.
Diyoruz.
Evet, evet.
Evet, onu diyoruz.
Ticarethaneler canlansın diyoruz.
Diyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz, bekliyoruz. Yetkilileri bekliyoruz.
Hanımlar, beyler, çıkın çıkın gelin arkadaşlar, sizi bekliyor. Ee, size de, de hayırlı işler temennisinde bulunuyoruz. Allah gönlünüze göre versin. İnşallah bu soruna birileri e, şey yap. Bir de o da var yalnız. Şimdi biz dedik diye yapacak olsalar da yapmazlarsa bir de o da var.
O zaman sizinle bir görüşelim o zaman.
<laughs> Dört göz arası bir daha görüşelim.
Ben yapacaklarını umut ediyorum.
Öyle düşüneceklerini zannetmiyoruz. Diyecekler ki artık o kadar bunalmışlar ki bunu düşünmüşler, artık bize ses duyurmak için her şey yapıyorlar diyecekler bence.
Evet. Aynen.
Tamam.
Bence öyle denilmesi lazım.
Ee, herhangi bir şey olduğu zaman e, siz de bize haber ederseniz, haberdar ederseniz, açılışlardan ziyade yani olabilir.
Açılışlar filan.
E, şimdi konuşulanları beğenen olur, beğenmeyen olur. Ee, öyle bir şeyler oldu.
Art niyet olmadan konuştuk ama.
Yani
Evet.
Samimiyetimizle konuştuk.
biraz önce de dedik, e, bağcıyı dövmek değil.
Tabii.
E, ne yiyecektik ya?
Üzüm.
Üzüm.
Üzüm yiyecektik. <laughs> Üzümü yemek için burada konuşuyoruz. E,
Hep birlikte yiyeceğiz. Artı onlar da yiyecek, biz de yiyeceğiz.
Evet.
güzelleşen şehir bizim şehrimiz. E, güzelleştirmek için bir şeyler söyledim.
Artık birazcık ileriye gidelim Seydişehir olarak ya. Yıllardır aynı yerde sayıyoruz. Birazcık yani çok değil, iki adım ileriye gidelim istiyorum ben şahsen bir Seydişehirli olarak. Yani altmış yıl önce gelen insan hala aynı e, şeyi aynı şekilde bulabildiğini söylüyor bana.
Görme.
Görmesinler artık, birazcık ilerleyelim. Ufkumuzu açalım, bakış açımızı değiştirelim.
Aynen.
Bir adım ileriye. Evet, teşekkür ediyoruz. Size hayırlı işler diliyoruz. Kendinize iyi davranın. Tekrar <laughs> görüşmek temennisiyle. Evet sevgili izleyenlerimiz, bir on beş dakikanın daha sonuna geldik. Ee, konuştuk kendi çapımızda. Kendi çapımızda eşirgendik. Sizleri de dahil ettik bu eşirgentiye. Ee, artık yetkililer, ilgili merciler e, bir cevap verecektir diyoruz. Hoşça kalın efendim. Allah'a ısmarladık.